Geçtiğimiz hafta Bitcoin ve kripto paralar bayağı korkuttu. Biliyorsunuz Çin'den yine bininci defa yasak haberi geldi. Bu seferki daha kapsamlı yasak haberiydi. Ama sonra bunun da fıs olduğu ortaya çıktı. Daha sonrasında Twitter'da biliyorsunuz Bitcoin'e bağış özelliği aktive edildi falan. İyi haberler, kötü haberler derken ama çok kritik seviyelere geldik Bitcoin'de. Hepsini geçtim. Bitcoin'i, kripto paraları bir kenara koyuyorum. Biliyorsunuz bunların hepsi dolarla fiyatlanıyor. Ama dolar çok saçma sapan bir durumda. Yani küresel piyasalar çok karışık sinyaller veriyor. O yüzden gerçekten karanlık, bulanık sularda trade yapmaya çalışıyoruz. Para kazanmaya çalışıyoruz. Hadi gelin isterseniz bu haftanın değerlendirme videosunda neler oldu bitti, bu hafta neler oluyor, bir de önümüzü görebilmek için neler yapabiliriz, hani ben neler düşünüyorum, bunlardan konuşalım. Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre, hepiniz hoş geldiniz. Umuyorum ki keyifler yerindedir. Yeni bir hafta başı, yeni bir pazartesi, yeni bir haftalık değerlendirme videosu ile karşınızdayım. Bu ara piyasalar allak bullak. Demin de zaten bu videoyu çekmeden önce dışarıda çok sevdiğim bir arkadaşımla buluştum. Ki kendisi de iktisatçıdır, ekonomiden iyi anlar. Yani o da önümü göremiyorum dedi. Çok ilginç gelişmelerden bahsetti. Tabii öyle olunca kripto para piyasaları da bundan çok derin bir şekilde etkileniyor. Çünkü en yüksek risk sınıfına giren aset sınıfı kripto paralar. Öyle olunca dünyadaki belirsizlik bizde katlanarak çok daha büyük, sert, olumsuz hareketlere dönüşüyor. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz bir Çin korkusu yaşadık. Twitter'dan gelen büyük haberi bile baskıladı. Onunla beraber Bitcoin bizim asla kıramayız dediğimiz savunulması çok sağlam 42.000 dolar desteğini aşağı yönlü kırdı. Şimdi toparladık. 44.000 küsürlere çıkıyoruz, geliyoruz falan. Bugün de biraz zayıf gibiydi ben videoyu çekmeye başladığımda. Peki ama ne olacak yani hani 100 binler gelecekti bu ay yıl sonuna kadar? Hani Bitcoin tekrar rekor kıracaktı? Yoksa işler tersine mi gidiyor? Yine bir iki sene kripto kışı mı yaşayacağız? Her şey dip yapacak. Hani bununla ilgili neler bekleyebiliriz? Haberlerin işte ne gibi etkileri olabilir bizim piyasalarda coinlere, özellikle altcoin'lere? Bunu konuşacağız. Şimdi geçtiğimiz hafta Bodrum'daydım. Bir kısa kaçamak yaptım. O yüzden çok aktif değildim. Kusura bakmayın. Bu haftanın videosunda da hangi konulardan konuşayım diye Twitter'dan sorduğumda bir sürü arkadaş işte altcoin'lerden, özellikle Çin tabanlı altcoin'lerden konuşmamı istemiş. Bugünkü videoda onlardan da konuşalım uzun uzun. Özellikle de bizim favori borsa tokenlarımızdan Gate Token, Gate.io, GT'den bahsediyor olacağım. Bir de her hafta pazartesi olduğu gibi bu hafta birkaç arkadaşımızı sevindirelim. Yine çekilişimiz var videonun sonunda. Gelin başlayalım. Başlamadan önce bugünkü videonun sponsorundan hızlıca bahsetmek istiyorum. Bugünkü sponsorum güzel bir sponsor. KSM Starter diye yeni bir IDO platformu, yani Initial Decentralized Offering dediğimiz işte böyle yeni projelerin finansmanını sağlayan, ondan sonra piyasaya çıkmalarına yardım eden bir tür inkübatör platformları. Biliyorsunuz bunlar merkeziyetsiz olarak işte Proje seçiyorlar, o projeyi fonlatıyorlar. Ondan sonra tahtalarını açıyorlar borsalarda çevrelerini kullanarak. Ondan sonra ilk girenler çok güzel para kazanıyor. Bunu DAO Maker'da çok kez yaşadık. Bean Starter, ondan sonra BSC Starter, bir sürü varyasyonunu da başka blok zincirlerde inceledik. Bu da onun gibi bir şey, yepyeni bir platform. İlk Kusama blok zincirinde geliştirilen ilk işte IDO platformu olarak karşımıza çıkıyor. Launch yani yayın tarihi de 7 Ekim. 7 Ekim'de başlayacak. Alakalı linklerin hepsini video açıklamasına koyuyorum. Bakmanızda fayda var. Çünkü bayağı güzel özellikleri var. Mesela işte bu KSM Starter'ın işte tokenlarını gelip stake ettiğiniz zaman mesela otomatikman IDO'ların hepsine gir benim için diyebiliyorsunuz. Ya da burada daha önceki IDO'lara ne kadar çok katılırsanız ondan sonra yapılacak olan proje lansmanlarında size öncelik veriyorlar. Öyle her seferinde kurra bilmem ne ondan sonra bana ne kadar çıkacak korkusu olmuyor. Emin adımlarla şey edenler, ondan sonra düzenli yatırım yapanlar önceliklendiriliyor. Bunun dışında bir de bir blok zincir araştırması yapıyorlarmış. Hani kimler coin'i alır almaz satıyor, karını atıyor, şey diyor, çıkıyor. Ya da kimler tutuyor o projelere inanıyor. Buna göre de işte o şey, alokasyonlarda insanlara daha hakkaniyetli dağıtımlar yapıyorlarmış. Bir de siz bu şeyin native token'ı tuttuğunuz zaman KSM Starter'ın hakikaten kendiniz oy verebiliyorsunuz aktif olarak. İşte ben bu projenin yayınlanmasını istiyorum, bir sonraki bunu beğendim diye. En çok oy alan da bir sonraki IDO oluyor. Şimdi bunları takip etmeniz lazım arkadaşlar. Özellikle de piyasaların kötü olduğu dönemlerde. Çünkü mesela biliyorsunuz DAO Maker'ın IDO'larında SHO diyorlar onlar. Onların ismi farklı ama yani konsept aynı. DAO Maker'ın platform launchlarında, yeni coin launchlarında alokasyon yakalayanlar en kötü piyasada bile 10x ila 15x arası parasını katlıyorlar. Şimdi alokasyon düşük çıkıyor. Herkes milyon dolar koymadığı için 200 dolar, 300 dolarlık alokasyon yakalıyoruz ama düşünsenize 300 dolarınızı garanti bir şekilde 3000 ila 4500 dolara çıkarıyorsunuz. O yüzden böyle şeyleri kovalamak lazım. Eli yüzü düzgün proje çıktığı zaman bu platformlarda bunlara yatırım yapmak lazım, kovalamak lazım. Ben çok destekliyorum. Bir de işte böyle piyasanın belirsiz olduğu günlerde vakit geçiyor yani. Öyle grafikte üçgen çizmekle uğraşmaktansa <laughs> oturup bunları kovalamak ya da ne bileyim aptal aptal NFT'lerle şey etmektense onu mu alacağım, bunu mu satacağım diye bunlara bakmak bence çok daha mantıklı. Dediğim gibi linklerin hepsi aşağıda. Şimdi gelelim her zaman olduğu gibi bir Bitcoin'de temel teknik analizimizle piyasalara bir bakalım, başlayalım. Çünkü biliyorsunuz bizim piyasalarda Bitcoin dolarla fiyatlanıyor. Bir sürü insan Türk borsalarında her ne kadar TL ile hesap kitap tutsa da bu iş dolarla fiyatlanıyor. Dolara göre değer artıyor ya da azalıyor. Diğer altcoin'ler ise Bitcoin'in fiyatına göre fiyatlanıyor. Biliyorsunuz Bitcoin'de Satoshi bazında tahtalarda fiyatlanıyor. Sonra dolar cinsinden biz alıyoruz, satıyoruz. O yüzden burada Bitcoin çok önemli. Şimdi biliyorsunuz Bitcoin'in dominansı düştüğü için, bir de çoğu altcoin Ethereum altyapısı üstünde çalıştığı için Ethereum fiyatları da artık çok önemli bir rol almaya başladı. Hatta mesela NFT'lerde bile de Ethereum'un baz fiyatı bizim için önemli bir indikatör oldu. Çünkü işte Ethereum çok hızlı yükseldiği zaman işte NFT'ler Ethereum'la fiyatlandığı için Ethereum bazında fiyatı düşüyor mesela. Yani alana Ethereum bazında zarar ettiriyor gibi gibi. Şimdi bu dinamiklerden bağımsız olarak ben şu altcoin'i aldım, şu kadar yükselecek bekliyorum ya da işte şu altcoin'e teknik analiz yaptım, işte ne daralan üçgeni kırmış yükselecek falan demek mümkün değil. Bitcoin ve Ethereum'un yönü neyse bizim altcoin'ler de onları takip ediyorlar. Hatta yani ters korelasyon da oluyor. Bitcoin çok sert yükseldiği zaman altcoin'ler yine zarar görebiliyor. O yüzden her zaman analizlerimize Bitcoin'i dahil etmek önemli diyeyim. Ama ne yazık ki Bitcoin'i kısa vadede çok olumlu konuşamayacağım arkadaşlar. Yani şu an bakmamız gereken seviye 42.750 dolarlar seviyesi. Orada bir desteğimiz var. Onu da aşağı yönlü kırarsak tekrar eski 42.000 dolarlar bizim için test edilecek bir desteğe dönüşecek. 43.800 dolarlar, 44.000'ler kırılmadığı sürece 12 saatlik grafikte yani 47-48'lere doğru hareket kolay kolay gelmez. Yani şu an bugün piyasa toparlıyor gibiydi ama tecrübeden konuşuyorum bakın, teknik analizden değil. Bitcoin özellikle bir kere asla kırılmaz dediğimiz bir desteği aşağı yönlü kırdığı zaman genellikle o düşüşün devamı geliyor. Yani tarih bana bir şey öğrettiyse 2014'ten bu yana ya böyle çok sağlam destekler kırıldığı zaman ve üstüne geri attığımız zaman kurtulmuş sayılmıyoruz. Bunun için de bu destek bizim için 42.000 dolardı biliyorsunuz. Bu Çin yasakları bilmem neyle falan bir piyasaları korkuttular. Orada bir 42.000'in altına sarktık. Şimdi geri toparlanmış görünüyoruz. Teknik indikatörlerin birçoğu tekrar alıma geçti, toparlıyor kısa vadede. Ama dediğim gibi deneyim konuşuyor şu an. Bu böyle bir kere sert darbe yediği zaman böyle bir şey oluyor yani. Hani mayoşlaşıyor, gene bir yere yapışabilir bayılıp. Ben o yüzden Bitcoin'de hala düşüş şeyinin senaryosunun geçerli olabileceğini söylüyorum. Hatta iddia oynamam gerekirse Bitcoin'de 50.000 dolar mı ya da işte 47-48 bin dolar mı önce gelir yoksa 38 bin dolar mı önce gelir derseniz sanki bu ara 38 bin dolar önce gelecek gibi görünüyor. Şimdi Bitcoin'de görünümü kısa vadede negatife çekmemin bir başka sebebi de küresel piyasalar çok kötü durumda arkadaşlar. Yani piyasada demeyeyim de küresel ekonomi çok karmaşık durumda. Hani böyle bir Investing.com'u, Economist falan okuyorsanız her yerde belirsizlik var. Altın, gümüş yerinde sayıyor ama diğer metaller, kıymetli metallerin hepsi rekor fiyatlara ulaştı bu pandemi döneminde. Çin biliyorsunuz böyle kriz sinyalleri vermeye başladı. İşte geçtiğimiz haftalardaki zayıflığın sebebi doların fırlamasını sağlayan Evergrande korkusu. Orada işte oranın en büyük işte emlak inşaat şirketi nalları dikmek üzere ve devlet müdahale etmeyecek haberleri korkutuyordu. Şimdi oranın en büyük ikinci firması da zayıflık sinyalleri, ben temerrüte düşeceğim şeyleri, korkuları başladı. Enerji krizi var. Çin'de fabrikalar kapanıyor, elektrik kesintileri oluyor şehirlerde falan. Petrol fiyatları yükselmeye başladı. Doğalgaz fiyatları rekor kırdı, inanılmaz yükseldi. Bizim ülke biliyorsunuz doğalgaza çok bağımlı olduğu için 5 senelik 10 senelik vadeli alımlar yapıyordu. Ama işte geçtiğimiz senelerde pandemi öncesinde çok ucuzladığı için bu şeyleri, sözleşmeleri iptal ettiler. Biz spottan alırız, hani zarar etmeyelim dediler. Şimdi ama işte öyle vadeli sözleşme olmadığı için bu kış zor geçecek bize falan. Yani tüm dünyada buna benzer ciddi sıkıntılar var. Amerika'da mesela biliyorsunuz pandemiyle beraber kiracıları evden atma yasağı vardı. Ondan sonra tahliye edemiyorlardı. Şimdi o Ekim'de ya da Kasım'da bitecek. Uzatılması bekleniyor ama uzatılmazsa ne olacak mesela? Tüm dünyada kiralar yükseldi. Kimsenin geliri yükselmedi. Devlet destekleri yavaş yavaş suyunu çekiyor, bitiyor falan. Yani tonla problem var burada. İşte Fed'in şahin konuşmaya çalışması, Çin'den gelen sinyaller, Avrupa'daki sıkıntılar. Almanya'da biliyorsunuz şimdi Merkel gidiyor. Onunla beraber siyasi belirsizlik başlayacak. İngiltere Brexit'ten çok kötü şey oldu, zarar gördü. İngiltere'deki arkadaşlarım marketlerde tedarik sıkıntısı var, mal bulamıyoruz falan demeye başladı. Yani iş bayağı bir tekrar pandemi başındaki Mart'a doğru gidiyor. Öyle bir tekrar her şeyi aşağı salma ihtimalleri var. Ben o yüzden bu ara genel olarak pesimistim. Yani hiçbir yerde fırsat göremiyorum. Borsalar şişmiş durumda ya da yükselmiyor, düşmeye başladı. Kıymetli metallerde iş yok. Ondan sonra dolar endeksinin ne yaptığı belli değil. Fed ne yapacak işte, kimisi şahin konuşuyor ama sonra arkasını toplamıyor. Ondan sonra işte biliyorsunuz enflasyon dünyada böyle bir inanılmaz boyutlara ulaştı. Hem şey tarafında, arz tarafında mal bulunamadığı için enflasyon var. Hem de talep arttı. Talepten dolayı da enflasyon var. Yani bunların hepsi benim kafamı kurcalıyor. O yüzden benim kafamda belirsizlik hala geçmiş değil. Ben önümü çok net göremiyorum. Hiçbir şeyde doğru düzgün alım yapasım gelmiyor. Geçen hafta da ufak bir <laughs> tatil kaçamağı yapmamın sebebi oydu yani. Fırsat göremiyorum piyasada. Ama tabii bu demek olmuyor ki kısa vadede ufak tefek gene ilginç fırsatlar yakalanmayabilir. Mesela bu ara şeyler çok prim yapmaya başladı. Merkeziyetsiz borsaların tokenları, mesela Uniswap gibi. Neden? Çünkü işte Çin kripto paraları komple yasaklayacağım dedi. Onunla beraber merkezi borsalar, özellikle çoğu da zaten Çin menşeli olduğu için çok değer kaybediyorlar. İşte oradaki değer şimdi merkeziyetsiz borsalara akmaya başladı. O yüzden mesela bu ara portföyleri merkeziyetsiz borsa coinlerine ya da mesela merkezi borsaların batı ülkesinde olanlarının coinlerine koymak mantıklı olabilir. Mesela Bitfinex'in Unusted Leo, LEO, Çin menşeli falan değil. O yüzden mesela o değerlenmeye başladı. Ondan sonra mesela Crypto.com, CRO, o da benim çok sevdiğim bir borsa token'ı. O yüzden mesela bunlarda ben alım fırsatı görüyorum. Çünkü geçtiğimiz yükselişlerde 19 sente kadar çıkmıştı. Şimdi 18, 15 sentlerde CRO bence alım fırsatı veriyor.
Çünkü yani çok proaktif bir ekip. İlk yola çıktıklarında 200 kişilerdi. Şimdi 3000'den fazla adama istihdam sağlıyorlar. Tüm dünyada ofisleri var. Öyle Çin kapattığıyla bilmem neyle yasaklanacak bir şey değil, firma değil. Formula 1'inden bir sürü dünya şampiyonası sponsor oluyorlar. Bir de daha önemlisi CRO'nun kendi blok zinciri var şimdi. Adı neydi hatta şimdi yalan konuşmayayım. Cronos. Cronos diye bu CRO'yu kendi blok zincirine taşıdılar. Tıpkı Ethereum gibi akıllı kontratlar, merkeziyetsiz işlemler, hani Ethereum'da, Algorand'da neler yapılabiliyorsa hepsi CRO üstünde de yapılabilecek. Bu da bence fiyatı olumlu yönde taşıyabilecek bir gelişme. Crypto.com çok kullanışlı bir uygulama bu arada. Onun da hala hesabını açmadıysanız ref linkimi yine aşağıya koyuyorum, oradan bakabilirsiniz. Hazır borsa tokenlarından konuşmuşken Twitter'da herkesin sorduğu Gate.io'nun GT'sinden de bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi Gate.io biliyorsunuz benim çok sevdiğim bir coin'di. 2 dolarlardan topladık, 11 küsür dolarlara kadar çıktı. Şimdi de işte kan ağlıyor. Neden? Çünkü işte Çin menşeli borsa Güney Kore'de çok popülerdi. Onunla beraber dünyaya açıldılar. Ondan sonra önce Güney Kore'de işte borsaların lisanslanması geyiği geldi. Oradan bir darbe yedi. Şimdi Çin'de komple yasak geldi. Onunla beraber GT gibi borsaların tokenları, Neo gibi Çin bazlı altcoin'ler falan zarar ediyor. Peki korkacak bir şey var mı? Bunlar batacak mı, sıfırlayacak mı? Hiç korkacak bir şey yok arkadaşlar. Ben GT'ye ilk günkü kadar güveniyorum. Neden diyecek olursanız, yani piyasada işte 6-7 senedir işin içinde olmanın verdiği bir deneyim yine bu. Bu hikayeleri 50 kere yaşadım ben. Yani en başında bir kere Binance'de yaşadık. Binance de Çin çıkışlı bir borsa. Binance'in CEO'su, kurucusu CZ, ondan sonra bizim Twitter'da takip ettiğimiz o şey gözlüklü eleman. Çinli. Binance Çin'de kuruyor. Binance uçuyor gidiyor altcoin'ler tarafında. Çünkü altyapıları sağlamdı ilk gün işte. Bir sürü yer yabancı borsa o ilk çılgınlıkta 2017'de üye alımlarını durdurdular işte altyapı yetmediği için. Binance girdi aradan, ben hepinizi kabul ederim, benim sistem kaldırıyor dedi. Aldı bir sürü de altcoin listeledi. Oradan büyüdü gitti, milyarlık şirket oldu. Şimdi ondan sonra evet, ne yapıyorsunuz siz, ben kripto işine daha çok şey değilim dedi. Ondan sonra aşina değilim, yasaklayacağım dedi. Ne yaptı Binance'çiler? Hop dediler, aldılar merkezi Singapur'a, oradan Malta'ya, oradan şimdi Bahamalara taşıyıp duruyorlar. FTX de mesela şimdi merkezini Bahama'ya taşımış. O yüzden yani bir firma yüz binlerce üyesi varsa, içinde milyarlarca dolarlık trade hacmi dönüyorsa öyle Çin yasakladı diye batmaz. Coin'i de zarar gördü gözüyle bakılmaz arkadaşlar. Gate'in şirketi taşıması bir günlerini alır. Onlar da gider Malta'ya alırlar merkezi. Çin'de hiçbir şey yapamaz. Ondan sonra da fiyat yükselmeye devam eder. GT'de zarardaysanız korkmayın. Bu düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirin. Borsa tokenları hiçbir zaman üzmez arkadaşlar. Uzun vadeli yatırımcıyı borsa tokenları hiçbir zaman üzmez. Binance BNB beni üzmedi. CRO beni üzmedi. Gate beni üzmedi. Yani üzmez. Yani o yüzden içiniz rahat olsun. Kripto ölmüyor, bitmiyor. Bu borsalar para kazanmaya devam ediyor. Çok da proaktif, esnek insanlar.
Yolunu bulurlar, kılıfını oturturlar her şeyi. Sizin gönlünüz ferah olsun. Onun dışında aslında tek tek bir sürü altcoin'den bahsetmek isterim. Biliyorsunuz sepetimizde bir sürü daha performansını iyi göstermemiş altcoin var. Mesela ne var? Radix var, XRD. Hala yerinde sayıyor. Ama zaten düşebileceğini söylemiştim. Çünkü orada bir oylama yaptılar. Ondan sonra kitlenen tokenları satışa açtılar. Kısa vadeli orada bir el değiştirme söz konusu. Onun dışında biliyorsunuz Noia, N-O-I-A, Syntropy çok sevdiğim bir coin'di. İlk aldık işte 50 küsür sentlere kadar çıktı, hızlı yükseldi. Şimdi bence gene düştü. 40 sentin altında 39-38'li videoyu çekerken bence alım fırsatı veriyor. Ama bakın bu işte Radix, ne bileyim işte Noia falan, Algorand. Ben bunları böyle yarın zengin olursunuz, yarın katlarsınız diye anlatmıyorum. Bunlar harbiden uzun vadeli yatırımlar. Yani uyuyan güzeller tabiri caizse ucuz ucuz toplayıp bunları yokmuş gibi hayatınıza bakacaksınız. İhtiyacınız olmayan parayla alacaksınız, kenara koyacaksınız. Ekipleri çok düzgün. Microsoft'lar, Oracle'lar partner oluyor. Ne bileyim işte 500 milyon dolarlık fonlar geliyor, giriyor falan. Ben bunlarda temel analizlerini yaptım. İçime sindi. O yüzden alıyorum. Bugünkü fiyatına da bakmıyorum. Siz de bu şekilde yatırım yaparsanız uzun vadede üzülmezsiniz. Bunu da size garanti ediyorum. Yani bakın işte Algorand dedim. Algorand 5 dolara kadar gidecek. Ben bundan %100 eminim. Ama benim kanalı eskiden beri takip edenler bilir. Biz Algorand'a 25-30 centlerden girdik. Uzun bir sürede yerinde saydı. Hatta yani bu rallide bile yerinde saydı. Çok laf yedim. Hiçbir şey yapmıyor. Stable coin mi? Yükselmiyor. Aldırdım bizi, içeride kaldık. Bir sürü fırsat kaçırdık falan. Ne oldu ama sonra? Hop diye bir günde 2 dolara 2.1'lere çıktı. Onu da geçtim mesela. Cüzdanında tutsanız bir de staking ödülleri alacaktınız. Bugüne kadar da bir sürü bedava algonuz olacaktı falan. Bunlar o kafada yatırımlar. O yüzden yani siz de benimle bu kafayı paylaşıyorsanız bunlar sizi üzmeyecektir diyeyim. Peki kısa vadede ne alacağız, ne satacağız diyorsanız dediğim gibi ben piyasa belirsiz, önümü göremiyorum ama yine de kısa vade pozisyonlarda iyi kötü fırsat yakaladığımız oluyor. Daha doğrusu benim analistler yakalıyor. Onları da trade gruplarımızda günlük olarak, trade setup olarak paylaşıyoruz. İşte şunda fırsat var, giriş noktası bu, hedefler bunlar, stop loss'unuzu da şu seviyelere koyarsanız bu güzel bir setup olur diye herkese paylaşıyoruz. İşlemi nasıl yapacağınızı gösteriyoruz, ne kadarla girmeniz gerekir, doğru olur diyoruz. Hem biz konuşuyoruz hem diğer yatırımcılar orada fikir veriyor. Çok kaliteli, çok nezih gruplar bunlar. O yüzden bunlara da katıldığınızdan emin olun diyeyim. Bugünkü çekilişi de yine ona bağlayalım. Bir görün yani trade gruplarımızı, ona teşvik edeyim sizi. En son açtığımız trade grubu Bybit borsasına özel. Buna isterseniz para verip de girebilirsiniz. Aylık 50 dolar gibi bir ücreti var. Ama para vermek istemiyorsanız Bybit'e benim referans linkim üstünden üye oluyorsunuz. Sonra başvuru formunu dolduruyorsunuz. Bedavadan bu gruba katılıyorsunuz. Böyle de bir kıyak yaptı Bybit bize. İşte detaylar aşağıda, başvuru formu falan. Çekilişi de hadi bunun üstüne yapalım. Çekiliş şartlarını açıklıyorum arkadaşlar. Birincisi, bu videoyu beğeniyorsunuz her zaman gibi ve altına yorum yapıyorsunuz.
İkincisi de bu demin bahsettiğim Bybit Trade grubumuza aşağıdaki ilk linkten girip linke başvuruyorsunuz. İşte Bybit'e üye değilseniz benim üstüme üye oluyorsunuz. Sonra formu dolduruyorsunuz. Bir hafta içinde de davetiniz geliyor. Bu hafta ne verelim? 3 şanslı arkadaşa 100'er dolar istediği coin'den vereyim. Geçtiğimiz haftada büyük bir çekilişimiz vardı. Onun da sonuçlarını ilk yoruma sabitliyorum. Oradan kazananlar kendilerini görüp benimle iletişime geçebilir. Ah, çok konuştum, nefes nefese kaldım. Bugünkü videoda burada bitsin arkadaşlar. Dediğim gibi ben karanlık sularda çok büyük işlem açmayı sevmiyorum. Yani ne derler, hayat kısa ama bu kadar da aceleyle işlem yapmaya gerek yok diyeyim. O yüzden bir piyasaları, özellikle de küresel ekonomiyi takip etmekte fayda var diyeyim. Diyeceklerim bu kadar. Varsa bir sorunuz ya da anlamadığınız, merak ettiğiniz hepsini yorumlarda bana sorabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda da görüşmek üzere.